Sumud Filosu tüm dünyayı ayağa kaldırdı. kırk dörtten fazla ülkeden gelen gönüllüler vicdanlarını, cesaretlerini ve umutlarını birleştirdi. elliden fazla gemiyle Gazze'ye doğru yola çıktılar. Amaçları netti. İsrail'in yıllardır uyguladığı yasa dışı ablukayı kırmak ve Filistin halkına insani yardım ulaştırmak. Bu filoya Sumud adı verildi. Arapçada kararlılık ve direniş demek. Ve bu insanlığın onuru adına denize yazılmış bir manifesto. Ama hain İsrail donanması bu barış çağrısını uluslararası sularda susturmaya çalıştı. Telsizler devre dışı bırakıldı. İnternet bağlantısı kesildi, gemilere su sıkıldı. Bazıları zorla ele geçirildi. Barışçıl gönüllüler gözaltına alınmaya başlandı. Bu kirli saldırılar küresel vicdanın boğulma girişimi olarak kameralara yansıdı. Sumud Filosu silahla değil, umutla yola çıkmıştı. Ve şimdi umut taşıyan bu gemilerin birçoğu uluslararası sularda korsanlıkla gasp edildi. Gazze'ye doğru kararlılıkla ilerleyen gemiler belki aç çocukların umutla beklediği kıyılara ulaşamayacak ama bu hareket tüm dünyada Filistin adına büyük bir hareket olarak tarihe geçti.